Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede kişi zamiri vardır. Bu konuda size katılmıyorum dediğimizde size kişi zamiridir. İkinci cümlede sıfat fiil kullanılmıştır. Yeni çıkan kitaplarım dediğimizde an sıfat fiildir. Bu da doğru. Üçüncü cümlede edat kullanılmıştır. Okurdan yana şikayetim yok mu dediğimizde mı soru edatıdır. Beşinci cümlede belgisiz zamir kullanılmıştır. Yapıtları okura bir şeyler veren sanatçılar eninde sonunda değerlerini buluyorlar dediğimizde şey belgisiz zamirdir. Bu da doğru bir yargıdır. Dördüncü cümlede bağlaç bulunmaktadır diyor. Oysa Türkiye dünyadan çok farklı değil tabi dediğimizde bağlaca yer verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.